Açgözlü Kurt ve Hain Planı. O gün ormanın derinliklerinde yaşayan kötü kurt büyük bir iştahla çevrede geziniyormuş. Öyle açmış ki karnından gurul gurul sesler geliyormuş.
Önüme ne çıkarsa mideme indireceğim.
Biraz yürüdükten sonra bir keçi ve bir tavşanın sohbet ettiklerini görmüş. Hemen ağacın ardına gizlenmiş. Tam onlara doğru hamle yapacakmış ki yanlışlıkla öksürüvermiş.
O, o ses de neydi öyle?
Sanki bir ayının sesiydi. Hah, yoksa bir kurt muydu?
Tavşan ve keçi korkudan birbirlerine sarılmışlar. O anda önlerine sınıf arkadaşları tilki zıplayıvermiş.
Bı!
Aa!
<laughs> Siz böyle ufacık şeyden korkarsanız kampta ne yapacaksınız?
Hı. Asıl sen elindeki gereksiz aynayla ne yapacaksın ha söyle. Ha?
Kamp boyunca kendimi izleyeceğim. Heh.
Kurt konuşulanları duyunca sabah tilki, öğleyin keçi, akşama da tavşanı yerim diye düşünmüş ve gizlice onları takip etmiş. Nihayet öğretmenleri Panda ile keçi, tavşan ve tilki kamp alanına varmışlar.
Şimdi bir oyun oynayacağız. Gözlerimizi kapayacağız ve elimizdeki nesnenin ne olduğunu tahmin edeceğiz.
Panda hepsinin eline birer sopa vermiş. Kurt yemek için gizlice keçinin arkasından yaklaştığı sırada keçi bağırmış.
Hmm. Bu bir yön tabelası.
Keçi elindeki sopayı yana savurunca kurt pençelerini geçiremeden havalanıp arkaya düşmüş.
Ah, bacağım çok acıdı. Ah,
Sinirle doğrulup tam tilkiye doğru bir hamle yapacakmış ki tilki elindeki sopayı bir ok gibi fırlatıvermiş.
Bu bir dart çubuğu.
Sopa tam kafasına isabet edince kurt afallayıp tekrar olduğu yere geri düşmüş.
uh, ah, ah, başım.
Kurt bu sefer de ağaca tırmanmış. Tavşanın üzerine atlayacağı sırada tavşan sopayı füze gibi yukarı atıvermiş.
Vay canına, bu büyülü bir asa.
Sopa yüzüne çarpınca kurt dengesini kaybedip pat diye arkaya yuvarlanmış.
Ah, ah, yaralanmadık bir yerim kalmadı.
Saatler keyifli oyunlarla geçmiş, akşam olmuş. Panda öğrencilerine cesaret yürüyüşü yapacaklarını söylemiş.
Tilki öne atlayıp yol gösterici olmak istemiş. Kötü kurt cesaret yürüyüşünü duyar duymaz yol üzerine alelacele bir çukur kazmış. Tilki önde, panda, keçi ve tavşan arkada karanlık ormanda sırayla yürüyorlarmış. Önüne bir çukur çıkınca tilki fark edip üstünden atlamış.
Bir çukurun yanından geçtim. Dikkatli olun.
Panda ve keçi de atlamış çukurdan ama tavşan en arkada kaldığı için tilkinin uyarısını duymamış. Pat diye çukura düşüvermiş.
Aa, öğretmenim! İmdat! Çukura düştüm.
Ama onu kimsecikler duymamış. Biraz sonra ona doğru yaklaşan ayak seslerini fark edince öğretmeni geldi sanıp heyecanlanmış. Fakat derinlerden gelen bir hırlama sesi onu çok korkutmuş. Titreyerek yukarı baktığında bir de ne görsün? Kurt sandığı meğer arkadaşı tilkiymiş.
<laughs> Korkma, şaka yaptım sadece. Sesini duyup geri döndük. Hadi gel.
Tavşan derin bir oh çekmiş ve tilkinin de yardımıyla çukurdan kurtulmuş. Bu durumu gören kurtsa çok sinirlenmiş. Hemen oracıkta üstlerine atlamak istese de dev öğretmen pandayı görünce geri çekilmiş. Tilki, tavşan, keçi ve panda kamp alanına dönerlerken açgözlü kurt başka bir planın peşindeymiş. Sabah olduğunda panda ve öğrencileri doğa yürüyüşüne çıkmışlar.
Çocuklar, şu gördüğünüz baş döndüren otları, onlardan uzak durun.
Fakat keçinin canı fena halde ot çektiği için biraz yemiş. Birden başı dönmüş ve bulanık gözlerle gruptan uzaklaşmış. Tam o sırada kendisine doğru büyük pençeleri ve keskin dişleri olan bir kurdun yaklaştığını sanmış.
Hayır, kurt, beni yeme lütfen.
Korkuyla gözlerini sımsıkı kapatmış ve ona sarılan tilkinin sesiyle kendine gelmiş.
Keçi, baş döndüren otlardan yemişsin.
Kurt ikisiyle birden midesini şenlendirmek istemiş ama karnından yüksek sesle gurultular duyulmuş. Tilki ve keçi hemencecik oradan uzaklaşmışlar. Başarılı olamayan kurt açlığını bastırmak için ne bulduysa oracıkta ağzına tıkamış. Diğer yandaysa panda tüm öğrencilerini toplayıp ellerine tohumlar vermiş.
Şimdi bu tohumları ekeceğiz çocuklar ve yıllar sonra o ağaçlara bakmaya geleceğiz.
Öğretmen etrafı kolaçan etmek için dolaşırken kurt bir ağacın arkasından sesini değiştirerek bağırmış.
Çocuklar, burası tohum ekmek için harika bir yer. Hemen buraya koşun.
Tilki, tavşan ve keçi sese doğru yöneldikleri sırada kötü kurt birden karşılarına çıkmış.
Aa, bırak bizi! Öğretmenim yardım edin!
Kurt hepsini birden hızlıca yakalayıp kalın iplerle bağlamış.
Öğretmenim yardım edin! Öğretmenim yardım edin!
Kurt tam planladığı gibi hepsini birden midesine indirecekmiş ki kendini bir tuhaf hissetmiş. Önce tek ayak üstünde sekmeye başlamış, sonra dayanamayıp yere tersten yatıp kaşınmaya başlamış.
Bir berber bir berbere gel beraber keçi yiyelim demiş. Yok tavşan mı demiş?
Kimse kurda ne olduğunu anlayamamış.
Aa, ne olacak şimdi? Burada bağlı kaldık.
Benim bir fikrim var.
Öğretmen panda öğrencilerini bulamadığı için çok telaşlıymış. O sırada yüzüne sapsarı bir ışık yansımış. Hemen ışığın geldiği yöne koşmuş ve sonunda öğrencilerini bağlı halde bulmuş. Tilkinin aynası işe yaradığı için tavşan da keçi de çok sevinmiş. Panda hemen öğrencileri ipten kurtarmış.
Öğretmenim baksanıza. Kurda ne olmuş öyle?
Hmm. Şu haline bakılırsa yabani ot ve zehirli bitkilerden yemiş olabilir çocuklar. O daha çok uyur. Hadi gidelim.
<laughs> Ne olduğunu bilmediğimiz şeyleri yememeliyiz.
Tilki, tavşan ve keçi öğretmenleriyle birlikte uyuyan kurdu ağaca bağlamışlar. Sonra huzurlu evlerine geri dönmüşler. Kötü kurt uyanıp da kendini o halde bulunca açgözlülüğün asla karın doyurmadığını anlamış.